Şimdi kalıtım konusuna başlayacağız. Kalıtımı inheritance diye de biliyorsunuz. Nesne tabanlı programlamada veya nesneye yönelik programlamada veya object-oriented programming teriminin altında bulunan en önemli özellik aslında bizim elimiz ayağımız gibi bir şey. Nedir? Bunları sınıfları birbirinden türeteceğiz. Sınıfları birbirinden oluşturacağız, çoğaltacağız. Türeyen sınıflar türetilen sınıftan özelliklerini kalıtım yoluyla alacaklar. Ayrıca kendisi yeni özellik oluşturabilecekler. Bunu yapabilmem için de benim nasıl kullanmam lazım? Tabii ki de class deyip türetilen sınıfın ismi iki nokta üst üste temel sınıfın ismini vermiş olacağım. Peki bunu nasıl yapacağım? Nerelerde kullanabilirim? Nasıl kullanabilirim? Hemen iki tane örneğim var. Bunların üzerinde bir inceleyelim. İnternette dolaşan en temel örneklerden birisi işte hayvanlar sınıfı, birisi de motorlu motorsuz taşıtlar sınıfı örnekleridir. Yine aynı örnekler üzerinden gidelim biz de. Mesela hayvanlar sınıfı. Benim temel sınıfım hayvanlar sınıfı olacak. Haliyle bir hayvanın özellikleri tüm türlerde ve çeşitlerinde değişmiş olacak. Ne diyebiliriz hayvanlar için? İşte solunum yapabilirler, beslenebilirler, uyuyabilirler gibi gibi bunları çoğaltabiliriz. Bu her bir özelliği bir metot olarak da düşünebiliriz sınıf yapısında. Peki hayvan diye bir sınıf oluşturacağım ve metotlarım olacak dedim. Tamam, tüm hayvanlarda ortak özellikler de var dedim. Peki şimdi ben bunları nasıl parçalara bölebilirim? Daha doğrusu ben bunları nasıl türetebilirim? Kuş diye bir hayvanım var. Bir hayvan türüdür. Kuş diye bir türüm var. Nedir kuşun diğer hayvanlardan farkı? Uçabildiği mesela. Bununla ilgili ne yapmış olmam lazım? Benim kuş diye bir sınıf oluşturmam lazım ve bu kuş sınıfının içerisinde uçmayla ilgili bir metodun olması lazım. Peki bu kuş dediğimiz hayvan türü solunum yapamıyor mu? Yapıyor. Beslenemiyor mu? Besleniyor. Uyuyamıyor mu? Uyuyor. O zaman ne yapacağım? Benim hayvan sınıfındaki tüm bu özellikleri de bir kalıtım yoluyla, daha doğrusu benim buradaki işaretleme yöntemimle türetilen sınıf iki nokta üst üste temel sınıf yöntemiyle belirttiğim zaman artık kuş sınıfındaki uçma metodu ne yapmış olacak? Solunum yap, beslen ve uyu metotlarını da bana getirmiş olacak.
Yine aynı şekilde balık hayvanı ile ilgili bir sınıf oluşturacak olursak, balık hayvanı, kuş hayvanı diye komik oldu biraz ama balıkla ilgili bir sınıf oluşturacak olursam yüzme ile ilgili bir ayırt edici metodu olduğunu söyleyebilirim. Yine aynı şekilde sürüngenlerle ilgili, sürünme ile ilgili bir metot olduğunu söyleyebiliriz. Peki benim ana sınıfım, temel sınıfım nedir? Hayvanlardır ve hayvan sınıfı ile ilgili bir metotları oluşturuyorum. Ardından ne yapıyorum? Bu sınıflardan örnek sınıflar oluşturuyorum. Yani türetilmiş sınıflar oluşturuyorum. Diğer bir örneğimizde nedir? Mesela taşıtlar. Birçok taşıt türü bulunmakta. Ancak nedir işte her birinin kendine göre özellikleri bulunmakta. Tamam, taşıtlar dedik. Taşıtları motorlu motorsuz olarak ayırt edebilir miyim? Edebilirim. Mesela bunlardan da yine alt sınıflar oluşturabiliyorum. Hani bu sınıfların oluşturmanın bir şeyi yok. Hani sınırlandırması, bir boyutlandırması yok. Ne yapabilirim? Motorlu taşıtlardan da iki tane sınıfı kalıtım örneğine sokabilirim. Biri nedir işte taksi sınıfı olurken diğeri de otobüs sınıfı olur. İşte atıyorum motorsuz taşıtlarda da bisiklet şeklinde farklı bir sınıf oluşturmuş olurum. En nihayetinde tüm bu alttaki sınıflar en üstteki sınıflara ne yapmış oluyor? Referans almış bir şekilde türetildiği için en üstteki sınıfın tüm özelliklerini de almış oluyor. Sadece en üstteki sınıfın özelliklerini mi alıyor? Hayır, kendinden bir önceki sınıfın özelliklerini de almış oluyor. Yani taksi sınıfının kendine göre bir özelliği varsa motorlu taşıtın özelliklerine de sahip olabiliyor. Aynı zamanda taşıt sınıfının özelliklerine de sahip olabiliyor. Peki bununla ilgili bir örnek yapalım şimdi. C# tarafında. Ardından da Java tarafından yapalım. Şuradaki kodlarımı alıyorum. Şurada yeni bir klasör oluşturayım. Inheritance şeklinde. Buna da yeni bir sınıf atayalım. Ne diyelim? Kalıtım diye bir sınıf oluşturacağım. Şimdi hayvanlar sınıfını yapalım. Class hayvan deyip bir ana sınıf oluşturayım. Bir temel sınıf oluşturayım.
Hayvanlar sınıfında neler olsun? Boy ve ağırlığı olabilir. Ne diyelim? Public diyelim. Public double boy. Bu sınıfı da public diyelim. Çünkü şeyden çağıracağız. Program CS'ten. Yine public double boy ve ağırlık dedik. Tamam. Bununla birlikte de ne yapalım? Ekrana bunun özelliklerini getirtirelim. Public void özellik getir. Özellik göster. Console write line'dan ne diyelim? Ve yine console. Şu an herhangi bir satır getir işlemi yapmadım. Direkt aldığım değişkenleri ekrana yazdırabileceğim bir metot oluşturdum. Şu şekilde bir metodum var. <clears throat> Peki bu sınıfla işim bitti. Hayvan sınıfımı oluşturdum. Sınıfımdan çıkıyorum. Şuradaki parantezleri takip ederseniz. Şimdi ne yapalım? Public class kedi diye bir sınıf oluşturayım. Bakın kalıtım yapacağım. Kimden? Hayvan sınıfından kalıtımımı yaptım. Nasıl yapıyorduk? Türetilecek sınıfın ismi iki nokta üst üste türetilen sınıfın ismi. Yani ana sınıfımın ismi. Peki. Burada da public ne olsun? String. Kedilerin türü gibi bir değişkenimiz olsun. Burada ne olsun? Public void tür göster diye bir metodum olsun. Bunda da console write line kısmından kedinin türü diyelim. Eşittir artı türü şeklinde karşımıza veriyi getirmiş olsun.
Evet, buraya kadar böyle. Ne yapmış oldum? Ana sınıfımı oluşturdum. Ardından da türetilmiş sınıfımı oluşturdum. Şimdi ana sınıfımda boy ve ağırlık özellikleri varken kedi sınıfında ne var? Sadece türü diye bir değişken var. Peki ben bunlara nasıl ulaşacağım? Bunları belirleyelim. Inheritance'dan çalışacağım bildirdim. Kalıtım sınıfımdan kimi çağıracağım? Hayvan sınıfını değil de alttaki sınıfı bir çağırmayı deneyeyim. Kedinin türüyle ilgili. Kedi dediğim kediyle ilgili bir değişken oluşturdum. New anahtar kelimesinden yine kediyi oluşturdum. Şimdi bakın K1 dediğim zaman bana neler geliyor? Benim kedi sınıfımda ne vardı? Sadece ve sadece türü diye bir değişken vardı ve bununla ilgili de bir metot vardı. Buraya kim gelmiş? Ağırlık ve boy değişkenlerim gelmiş gördüğünüz gibi. Eğer oynatmazsam klavyeden. Ağırlık ve boy değişkenleri gelmiş. Nasıl geldi? Bu hayvan sınıfından mı geldi? Hemen bir bakalım. Bakın türü dediğim zaman ne yapıyor? String kalıtım nokta kedi nokta türü diyor. Bunun kedi sınıfından geldiğini sana bildiriyor. Peki bu ağırlık ve boy nereden geliyor? Kalıtım nokta hayvan nokta ağırlık ve kalıtım nokta hayvan nokta boydan geldiğini size gösteriyor. Nerede? Ana sınıfını bana gösteriyor. Ana sınıfı ben nasıl çağırmıştım? İki nokta üst üste ile çağırmıştım. Peki. Evet, bunlar geliyor ama ben bunlara değer gönderebilir miyim? Tabii ki de gönderebilirim. O zaman sırayla gönderelim. Mesela kedinin ağırlığı, değerleri tamamen sallıyorum. Boyu 10. Başka bir de K1. Şöyle diyelim. Ağırlık ve boy hani hayvan sınıfındaydı ya. Hayvan sınıfında benim başka neyim vardı? Özellik göster diye bir metodum vardı. Bir de ne vardı? Tür göster diye metodum var ama o kedi sınıfında bulunmakta. Tamam mı? K1 özellik göster diyorum. Metodumu çağırıyorum. O metodun içerisinde ne vardı zaten? Ekrana yazdıracaktı bu özellikleri. Tamam. Şimdi bir de ne diyelim? Türünü belirleyelim. Kedinin ne diyelim? İskoç diyelim.
Bir de neyimiz vardı? Diğer bir metodum türü gösterdiği bir metodum bulunmaktaydı. Şimdi hepsini bakın sırayla çağırdım. Sadece kedi sınıfından bir örnek oluşturdum. New anahtar kelimesiyle. Ardından da ne yapmış oldum ben bunu? Öncelikle ağırlığını ve boyunu belirttim. Ardından da ekrana bastırdım. Hemen ardından da kedinin türünü belirledim İskoç olaraktan ve ekrana gönderdim. Tabii ne yapacağız? Bizim elimiz ayağımız olan console read'yi çağıracağız. Yoksa kapatır. Evet, gördüğünüz gibi ne yapmış oldum? Ben değerlerimi göndermiş oldum. Özellik göster metodunda ne vardı? Boy ve ağırlığı ekrana basıyordu. Tür göster metodunda da ne vardı? Kedinin türünü deyip ekrana sonucunu basıyordu. Peki ben en alttaki sınıftan ulaştım buna. Şunları biraz derli toplu yapayım. Ben buna kedi sınıfından ulaştım. Peki ben bunu hayvan sınıfından nasıl ulaşabilirim? Hayvan sınıfından bir örnek nasıl oluşturabilirim? Şöyle diyelim, new anahtar kelimesiyle kalıtım hayvan deyip bir örnek oluşturdum. Şimdi bakın, aradaki farklara bakın. H1'e bastım ve benim karşıma neler geldi? H1 ana sınıftı, yukarıdaki temel sınıftı ve kendisinin ne özelliği varsa onu getiriyor. Ve alttaki sınıflarla herhangi bir alakası yok gördüğünüz gibi. Sadece ağırlık, boy ve özellik göster metodu gelmekte. Bunları da belirleyelim. Ağırlık 10, H2, pardon H1, boy ve bir de H1 özellik göster. Bakalım bunun sonucunu da ekranda bir görelim. Gördüğünüz gibi benim ikinci girmiş olduğum değerlerde gelmiş oldu. Yani bir ana sınıfa nasıl ulaşacağımı görmüş oldum. Bir de ne yapmış oldum? Alttaki sınıfa, türetilmiş sınıfa nasıl ulaşmış olduğumu bu örnekte görmüş oldum. Peki işin içine biraz da şeyleri karıştıralım. Kurucu metotları karıştıralım. Bakalım onlarla nasıl çalışabilirim? Kurucu metotlarımız neydi? Constructor'lar. Metot ismiyle sınıf isminin aynı olması gerekiyordu. O zaman şuraya gelip hayvan sınıfında public hayvan deyip bir metot oluşturuyorum.
Şu şekilde bir kurucu metot oluşturayım. Ne gönderebilirim? Benim göndermiş olduğum değerleri gönderelim. Başlangıç değer olaraktan. Mesela boya 0,1 gibi bir değer gönderelim. Double'dı nasıl olsa. Ağırlık değişkenine 0,2 gibi bir değer gönderelim. Bunda ne yapsın? Console write'den. Bakın kurucu metotlar geliyor mu gelmiyor mu onları bir görelim. Ne diyelim, ekrana ne yazdıralım? Hayvan kurucu metodu diyelim. Hayvan sınıfının kurucu metodu. Bu şekilde ekrana bastırsın. Geleyim bir de bunu kedi sınıfı için yapayım. Public kedi sınıf ismiyle birebir aynı yapıyorum. Burada da yine türü diye bir değişkenim vardı. Türüne başka bir değer atayalım. Mesela ne diyelim? Bir dakika. Türüne ne diyelim? Kedi türü de aklıma gelmedi. Tekrar İskoç diyelim. 2C ile diyelim bunu da. Yine konsol. Bunu da ekrana yazdıralım. Bu da kimin kurucu metoduydu? Kedi sınıfının kimin kurucu metodudur şeklinde. Buraya gelip değer atayamaz mıyım? Atayabilirim. Mesela yukarıda olduğu için bana herhangi bir sıkıntı çıkarmayacak. Bakın ağırlık dediğimde hemen geliyor. Veya başka bir değişken ismi kullanalım. Kalem gibi mesela. Bakın kalem yazdığımda bunu tanımıyor. Tanımlamak isteyip istemediğimi bana soruyor. Hemen şurada. O yüzden ağırlık dediğim zaman hemen maviyle gösteriyor ve bunun nereden geldiğini bana göstermiş oluyor. Hayvan nokta ağırlık sınıfından, hayvan sınıfından ağırlık değişkeni olarak geliyorum diyor. Buna da ne diyelim? 70 gibi bir sayı verelim. Peki kurucu metotlarımı da oluşturdum. Gelelim buradan bunları nasıl çağıracağım. Şunların arasına bir şey yapalım ya. Şu ikisinin arasına ayırt edebilmek açısından. Şimdi kimden örnek alacağım? Alt sınıfı çağırayım mesela. Kedi sınıfını çağırayım. Ne yapacağım? Kalıtımdan kedi K2 örneğini verelim. Bana yine söylediğimi getirdik. Şimdi Bunu yazmam bile yeterli olabilir mi? Şuna bir göz atalım mesela. K2 kedi sınıfından K2'yi çağırdım. Herhangi bir işlem yapmadım. Bir fark göreceğiz mi bakalım. Bakın ne yapmış oldu? Ben sadece new anahtar kelimesiyle kedi sınıfından bir örnek getirdim. Kedi sınıfında başka herhangi bir atama yaptım mı setle ilgili? Hayır. Herhangi bir bilgiyi get'le çektim mi? Hayır. O zaman kurucu metodun mantığı nedir? Sınıf çalıştığında arka planda direkt içerisinde veri olsa da olmasa da, yani daha doğrusu içerisinde herhangi bir tanımlama olsa da olmasa da ne yapmış oluyor? Size bunu otomatik bir şekilde çalıştırmış oluyor. Ve ne yaptı? Kedi sınıfında çalıştığım için bana öncelikle ana sınıfına ulaştı, yukarıdaki hayvan sınıfına ulaştı. Onun kurucu metodundaki mesajı karşıma getirdi. Ardından da ne yapmış oldu? Kedi sınıfı esas kendi sınıfı ile ilgili veriyi çekmek için de kendi kurucu metoduna ulaştı ve oradaki verileri bana çekmiş oldu. Nedir kurucu metotta da ne yazdırdım? Kedi sınıfının kurucu metodudur şeklinde bilgiyi yazdırdım. Peki ben buna devam edemez miyim? Herhangi bir değer atamadan ederim. Mesela K2 ağırlık, boy ve türü belirtmiyorum. Çünkü ben onları ne yaptım? Kurucu metotlarını göstermiştim. O zaman K2 özellik getir ve K2 tür göster diyebilir miyim? Diyebilirim. Peki nasıl bir sonuç alırım? Hemen bakalım. Bakın benim hayvan sınıfında tanımlamış olduğum boy ve ağırlık neydi? 0,1'de. Pardon, boy mu tanımladım sadece? Ağırlık 0,2. Kimi çağırdı? Ağırlık. Alttaki sınıfın değerini getirdi. Evet. Ne yapmış oldu? Şurada kurucu metotta ben sadece boy ve ağırlık dedim ama aynı zamanda kedi kurucu metodunda da ağırlık verisini vermiştim. Benim esas aslında örneğini oluşturduğum kimdi? Kediydi. O yüzden buradaki ağırlık verisi, 70 olan ağırlık verisi buradaki kurucu metottakini ezdi gibi bir yöntem düşünebilirsiniz. Ezme işlemi yaptı diyebilirsiniz. Ardından da ne yapmış oldu? Geldi kedi sınıfının kurucu metodundan yine bana türünün İskoç olduğunu bildirmiş oldu. Bu da tamamen ana sınıfın çağrılış stili, alt sınıfın çağrılış stili ve aralarındaki constructor metotlarının nasıl çalıştığı ile ilgili bir örnek olmuş oldu.